Bölüm testi sayfa 260, test 8, soru 16. Cumhuriyet'in ilk yıllarında inkılapçılık ilkesi ile 1. Var olan müesseseleri zorla da olsa değiştirmek, 2. Medeni gereklere göre ilerlemeyi sağlamak, 3. Statik olan kurumlar kurmak. Yöntemlerinden hangileri uygulanmamıştır? A. Yalnız 1, B. Yalnız 2, C. Yalnız 3, D. 1 ve 3, E. 2 ve 3. Arkadaşlar, Atatürk ilkelerinden olan inkılapçılık <clears throat> mevcut durumun değişmesi, ilerlemeye yönelik batılılaşma ya da çağdaşlaşma şeklinde düşünülebilir. İki temel bütünleyeni vardır bu noktada. Bir, batılılaşma, bir diğeri çağdaşlaşma. Batının ilerleyen yönlerinin milli kültüre uygun olarak alınmasıdır. Atatürk ilkelerinden inkılapçılığın önemli noktalarından biri de statik ya da durağan değildir. Sürekli güncelleyebilen, değişime açık, moderndir. Bu yüzden sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği yalnız 3'tür.